Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en çok kullanılan, bana göre en çok kullanılan modemleri. Önümde iki modem duruyor. Şöyle yakınlaştıralım. Önümde iki tane modem duruyor. Pardon. Bu modemler Asus T S L A C elli bir, Huawei H G iki yüz, Huawei H G iki yüz elli beş S. Bu modemlerin teknik özelliklerini bugün beraber inceleyeceğiz. Aslında ben bu modemin teknik özelliklerini anlatmıştım. Ancak geçmiş videolarımda olduğu için gözükmeyebilir. Evet, Asus T S L A C elli bir, Asus model iki bin on, iki bin yirmi yılında piyasaya sunulmuş. Belki de iki bin yirmi yılında alındığı için öyle yok. iki bin yirmi ikide almıştık. Evet, neyse devam. Bu modemin teknik özelliklerine bakılırsa üç x, üç x anteni bulunuyor. Bu antenlerin verdiği hızlar sunulmamış, gösterilmemiş. Bir adet beş gigahertz frekans bandında bir adet anten mevcut. iki adet de iki virgül dört gigahertz bandında bir antenimiz var. D S L bağlantısı destekliyor. A D S L kullanıyoruz. Evet. Önünde gördüğünüz üzere bu şekilde L E D ışıkları var. Burada görüyorsunuz. D S L yanıyor büyük ihtimalle. Sonrasında güç ışığı yanıyor. Ee, iki tane e, LAN ışığı yanıyor. Burada kablosuz ağ ışıkları da var. Buradan e, Asus, Asus'un web yani şey bu modemin yönetim paneline gitmeden buradan rahatça kontrol edebiliyorsunuz. Ee, ayrıca bu modemin bir avantajı da Asus Router diye bir Asus Router diye bir uygulaması olması. Bu uygulama sayesinde modeminizi dilediğiniz gibi her yerden kontrol edebiliyorsunuz. Ancak ben kontrol edemedim nedense. Aynı ağa bağlı olmamız gerekiyor normalde. Ben kontrol edemedim açıkçası. Evet, bu modemin teknik özellikleri böyle, böyle bu şekildeydi. Altında göstermek üzere şöyle gösteriyorum. Evet. Düzgün bir şekilde yerine yerleştirdik. Evet, geldik Huawei H G iki yüz elli beş S modemimize. Şöyle bunu da açık bir ortamda yapıyorum ki e, diğer modemimiz gözükmesin. Ha. Aslında ha tamam. Şöyle doğru bir açıdan yaptık. Huawei H G iki yüz elli beş S'nin teknik özelliklerine bakılırsa bu modemimiz bir router olduğu için e, bu modemimizde D S L bağlantısı bulunmuyor. Bunu arkasından göstermek üzere olursak e, burada bir gigabit, e, bir gigabitlik bir W A N girişi var. Burada güç girişi var. dört x, dört x gigabit Ethernet portu var. Birisi e, LAN üç bağlandı. Çünkü biz bunu erişim noktası olarak kullanıyoruz. Fiberimiz olmadığı için. Evet. Şimdi e, arkasında bir de göstermek üzere şöyle bir iki tane e, D S L girişi bulunuyor. Bu D S L telefon girişleri e, buraya, bu girişlere bir fax cihazı ya da e, Nasıl söylemek e, daha uygun olur tam bilmiyorum. Yani fax cihazı, e, ev telefonu gibi cihazlar bağlayabiliyorsunuz. E, en dikkat çekici özelliklerinden birisi de U S B iki nokta sıfır girişi olması. Bu en önemli özelliklerinden biri. Bağlantı özelliklerine geçilirse yedi yüz seksen megabit bölü saniye beş gigahertz bandında, e, üç yüz megabit bölü saniye iki virgül dört gigahertz bandında, e, hız sunuyor. E, en son videonun en sonunda bunları söyleyeceğim. Daha, e, güzel bir şekilde anlatacağım. Burada önünde, e, bu Asus'un modeminde, Asus D S L R C elli bir modeminde gördüğünüz üzere L E D'ler bulunuyor. E, bu L E D'lerden yine, e, şey buradaki modemimizde olduğu gibi kontrol edebiliyorsunuz. E, cihaz ba- bağlı cihaz sayısını göremiyorsunuz. Tabii ki de bunu anlayamazsınız. Ancak burada, e, mesela ulan W LAN yanıyor. W LAN da, e, mesela şu anda cihaz bağlı olmadığı için modeme, buradaki erişim noktasına bağlı olmadığı için cihaz şu anda sadece yanıyor mesela. Burada LAN üçün ne kadar internet aldığını, e, tahminen anlayabiliyorsunuz. Çok özür dilerim. E, buradan LAN üçten bağlı olan, e, LAN aygıtını buradan ne kadar internet aldığını tahmin edebilirsiniz. Çok çok yanıp sönüyorsa fazla internet alıyordur demektir. Ancak bu şimdi bu arkadaşlar bu fiber modemimiz fiberliğini koruyamaz. Orada fiberliğini gösteremez. Daha hızlı bir hız gösteremez. Çünkü bu modemimiz D S L, e, D S L, A D S L kullanıyor. E, A D S L'de on altı megabit kullanıyoruz biz. on altı megabit bir hızda bu modem de on altı megabit bir hız alabilir. Ya da, e, bu modemden, bu modemin LAN girişleri yüz megabitlik bir LAN girişine sahip. Gerçekten de öyle aslında. Bunu ta, e, belirtmeyi unuttum. Özür dilerim. yüz megabitlik bir LAN girişine sahip iki tane. Bu modemimize gelen internet, e, me-, megabit sayısı da yüz. Dolayısıyla ne kadar cihaz bağlı olursa o kadar, o kadar da fazla bir ağırlık yaşanır. Bu modemde resmen bir A D S L modemi kadar ya da bir on altı megabit'e bağlı olan bir A D S L kadar ancak verebilir. Ee, şimdi anlattık tamamen. Ben bunu toparlayacağım şimdi. Ee, bunun ben firm, e, firmware sürümünü de bulamadım arkadaşlar. Bunu bana yardım edebilir misiniz diye soracağım. Şimdi, e, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu da duyuralım. Evet.
Videolarımızı paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha çok kişinin işine yarasın. Şimdi arkadaşlar bu modemimize geçtiğimizde bu Asus D S L H C elli bir videonun başına gösterdiğim modem. Bu modemin beş gigahertz frekans bandı ya da beş gigahertz'ten başlamayalım. iki virgül dört gigahertz frekans bandında üç yüz megabit'e kadar desteklediğini, beş gigahertz bandında ise dört yüz otuz üç megabit'e kadar hız aldığını görebiliyoruz. Bu modemin iki, iki x iki virgül dört gigahertz frekans bandında bir anteni var. iki anteni var. beş gigahertz frekans bandında ise bir tane anteni bulunuyor. Bunları Asus, e, ne kadar hızlı olduğunu belirtmemiş. Evet. Bu modemimize geçecek olursak Huawei H G iki yüz elli beş S fiber bir modem. E, G P O N destekli. G P O N'un ne olduğunu anlatacağım şimdi. G P O N ne demek? E, G P O N bir, e, bu modemi bir W A N W A N bağlantısından bir O N T, on, e, Optical Network Terminal cihazı galiba bildiğim kadarıyla. E, o cihazı bağladığınızda daha sonraki videolarımda o cihazı da tanıtacağım arkadaşlar. O cihazı bağladığınızda prizdeki girişimize, buradaki girişimize, yani D S L bağlantısının, A D S L bağlantısının yapıldığı girişe bir fiber kablosu geliyor. Fiber kablosu ışık hızıyla iletilen bir bağlantıdır. Bakır kablolara kıyasla daha yüksek hızlara sahiptir. Şimdi, e, o girişe, orada gösterdiğim A D S L girişine bir fiber kablo geliyor. Fiber kablonun bir ucu O N T cihazına bağlı oluyor. Eğer sonradan yapılmaysa bir ucu da büyük ihtimalle prize bağlı olacaktır. O girişe bağlı olacaktır. Sonra fiber kabloyu bağladıktan sonra O N T cihazına internet geliyor. Fakat sizin aboneliğinizin modeminizden, modeminizden yapılması gerekiyor. Yani, e, kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor modemin. E, <laughs> yani yönetim panelinden, e, internet hesabınızın kullanıcı adı ve şifresini girmeniz gerekiyor. Evet. Yapıldıktan sonra bu modeme de bir, e, en düşük yüz, en yüksek galiba bildiğim kadarıyla bin megabit hızında internet verilmiş oluyor. Bu modemin de dolayısıyla bin megabit'e kadar internet desteklediğini biliyoruz. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer bir sorunuz olursa bana Instagram'dan ara ve keşfet bölümüne Enes Yakıştır yazarak yak e, pardon e, Yakıştır Enes yazarak Yakıştır Enes ya da Enes Yakıştır yazarak Yakıştır Enes hesabına basarak bana mesaj gönderebilirsiniz. Hesabım herkese açık. Görüşmek üzere.